Bergson'a göre zaman, fiziksel bilimlerin öne sürdüğü gibi dışsal, homojen ve ölçülebilir bir şey değildir. Fiziksel zaman, saatler ve takvimler aracılığıyla belirlenen, birbirine eşit aralıklara bölünebilen mekanik bir yapıya sahiptir. Bu zaman anlayışı, insanın gerçek deneyimini tam olarak yansıtmaz. Bergson, insanın yaşadığı zamanın bilinç akışıyla iç içe olduğunu söyler. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse, bir saatin tik takları matematiksel olarak eşit aralıklarla ilerler. Ancak bir insan için zamanın akışı her an aynı hızda hissedilmez. Örneğin, keyif aldığımız anlarda zaman hızla geçiyormuş gibi hissederken, sıkıcı veya stresli bir durumda zaman yavaş ilerliyormuş gibi algılanır. Aynı şekilde, geçmiş deneyimlerimiz, anılarımız ve duygularımız şu an yaşadığımız zamanı doğrudan etkiler. Bu da gösterir ki, gerçek zaman bilinç tarafından algılanan ve deneyimlenen süredir. Bu süre, birbirinden bağımsız ve ölçülebilir birimler halinde değil, bir bütün olarak akar. Tıpkı bir melodi dinlerken notaları tek tek değil, bir bütün olarak hissetmemiz gibi, süre de geçmiş, şimdi ve geleceğin iç içe geçtiği bölünemez bir bilinç deneyimidir. Bu nedenle Bergson, Newtoncu zaman anlayışına karşı çıkar. Bergson'a göre zaman, insan bilincinin içinde akış halinde olan, sürekli değişen ve deneyimlere göre farklılaşan bir süreçtir.